Kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte yükleme etkinliğindeki ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra da atölyede bir tane set alacağız. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hepsine de kalp atıyorum biliyorsunuz. Artı olarak Bigo Live'da beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında detayları sabitleyeceğim. Bigo Live'da her gün canlı yayınlar yapıyorum. Saat dört kırk ve yedi aralığında. Hepsi de elmas çarklı yayınlar arkadaşlar. Elmas ödüllü çarklar yapıyoruz. Çarkın sonunda kimin ismi en son kaldıysa ona elmas gönderiyoruz. Kesinlikle size gelip şansınızı deneyebilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, şunu da unutmayalım bu arada. Diğer hesaplarım da yine açıklama kısmında Instagram vesaire var. Artı olarak klana da gelmek istiyorsanız arkadaşlar klanımıza da herkes katılabilir. Şuradan göstereyim sizlere. yedi yüz doksan yedi bin, neredeyse sekiz yüz bine yakın onurumuz olacak. Kesinlikle klanımıza katılmak için açıklama kısmından Instagram hesaplarımıza veya Bigo Live'a gelerek bana ulaşabilirsiniz. Evet, öncelikle yükleme etkinliğimize geldik. Elmas ödüllü yükleme arkadaşlar. Ramazan yüklemesi beş olarak geldi ve bonus elmaslarımız burada mevcut. İyi ki geldi. Ben de zaten bunu bekliyordum. Bayağıdır bonus elmas gelmiyordu. Hemen buradan bonus elmaslarımızı çekelim. Toplamda dört yüz elması beş yüz elmas yükleyerek aldık. Yanına da beş yüz elmas yüklemesi olarak bize bir tane ifade veriyormuş arkadaşlar. Bunu da alacağız sizlerle. Çok güzel bir ifade. Ben çok beğendim. Kesinlikle güzel, değer bir ifade. Bence kesinlikle değer. Ee, bunu da hemen buradan temizledik. Ayın yirmi dördünde gidiyor. Haberiniz olsun. Ee, diğer elmas da ayın kaçında gidiyor ona da bakalım. Elmas yüklemesi de on sekizinde gidiyor arkadaşlar. iki gününüz var. Elinizi çabuk tutun. İmkanınız varsa bonus elmasları kesinlikle kaçırmayın. İfademiz böyle bir ifade. Şimdilik şurada kalsın. Bayrağın yerine koyabiliriz. Ee, sadece video amaçlı. Videodan sonra tekrardan bayrağı koyacağım tabii ki de. Ama yine de güzel bir ifade. İfade harbiden güzel. Birazcık kullanırız bunu. Ondan sonra bayrağa geçeriz. Ee, bayağı güzel bir ifade. Ben arkadaşlar ifadeyi beğendim. Toplamda iki bin iki yüz elmasımızla birlikte hemen atölyemize gidelim. Evet, asıl mekanımız olan yeni atölyeye geldik arkadaşlar. Toplamda otuz altı günü kaldı. Burada böyle setlerimiz mevcut. yedi artı üçü böyle. beş artı ikisi böyle.
dört artı ikisi böyle ve üç artı biri böyle arkadaşlar. Ben buradan hangisini alacağım diye soracak olursanız tabii ki de dört artı ikiyi alacağız. Çünkü bunu çok beğendim. yedi artı üç kesinlikle değmez. Değmez yani, gereksiz. Bu zaten bunu da hiç yani bunu beğenmedim. Renklerinden dolayı ee, bunu beğenmedim. Normalde maviyi severim ama burada yeşil sarı var arkadaşlar. Anlamışsınızdır niye sevmediğimi. Ee, burada da üç artı birlik bir setimiz var. Bu da yine fena değil. Benten'i andırıyor aslında. Ben gördüğümde direkt Benten dedim ama e, bunu da çoğu kişi alacaktır zaten. Yani bir değeri yoktur. Ama dört artı ikiyi yine çoğu kişi almaz arkadaşlar. dört artı iki cidden muazzam derecede güzel. Artı olarak M P kırk ve Scar'a da çok uyumlu buldum seti. Yani çok e, karizma bir set olmuş bu. Üstündeki renkler, şu alev detaylarını falan çok beğendim. dört artı ikiyi alacağız. Anka kuvveti paketi. Toplamda üç tane evrim taşımız var. Bir tane evrim taşı lazım. iki tane de şablon lazım bize. altmış bir tane fişimiz var. Kesinlikle çıkartacağımızı düşünüyorum. Trabzon, e, Trabzon'a özel altmış bir fiş ayarladım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şampiyonluğumuza özel. Hemen o zaman seti çıkarmaya çalışalım. Hemen evrim taşımızı ve şablonlarımızı almaya beşli beşli seri vurarak başlayalım. Önce bir tane tekli. Evet, silah fişi kaptık buradan hemen seriden. Evet, geldi hemen. Hemencecik bir adet şablon attı bize. Çok güzel. Bir tane şablonumuzu aldık. Bu bizim için güzel. Son bir tane şablon ve bir tane de evrim lazım. Yine bir tane daha. Oy! Şablonla birlikte evrim taşı da geliyor arkadaşlar. Bak bu cidden çok iyi oldu. Bu çok güzel oldu. Bayağı bir temiz bir şekilde e, setimizi alacağız. Arkadaşlar bana şimdi diyebilirsiniz yedi artı üçü niye almıyorsun abi falan filan. yedi artı üç çok böyle gereksiz yani, anladınız mı? Çok fazla bir değeri var. O yüzden e, bu sete gerek yok yani almaya. Benim zaten başka bir tane yedi artı üçüm vardı setim, biliyorsunuz. E, bunu almaya gerek yok diye düşündüm. Çok süslü püslü bir şey bu. Ama şuna baksanıza, dört artı iki tam kıvamında böyle. E, yeter de artar bizim için. Hemen çok basit bir şekilde dört artı ikiyi aldık. Yorumlara tabii ki de hayırlı uğurlu olsunuz yorumlara alırız.
Evet, Anka Kuvveti paketimizi açtık. Şimdi seti sizlerle birlikte incelemeye başlayabiliriz. Böyle bir saçı var abi. Böyle bir gözü var. Gözü de yine muazzam derecede güzel. Üstünü görüyoruz. Pantolonunu görüyoruz. Diğer tarafta da yine ayakkabısını görüyoruz. Böyle bir set. Böyle bir setimiz oldu. Bence gayet temiz. Elimize M P kırkı koyalım mesela. Bakın arkadaşlar, elimizde FAMAS varken böyle. Elimizde Scar Alpha Megalodon varken böyle oluyor. Ve yine elimizde M P kırk varken de böyle oluyor abi. Harbiden bayağı bir güzel gözüküyor. Görüntüsü, setin görüntüsü bayağı bir güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, biliyorsun yedi artı üçü alabiliyordum ama ben de zaten bir tane yedi artı üç var. Bence bu yeterli bizim için. Yani bana dört artı iki al daha iyi dediler. Ee, bu yüzden ben de dört artı ikiyi sevdim zaten. yedi artı üçü çok sevmedim ama dört artı ikisi harbiden baksanız abi kıpkırmızı ya. Kıpkırmızı. Müthiş bir şey. M P kırka da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Evet, o zaman bu videomuz böyle olsun. iki bin iki yüz elması harcamayacağım arkadaşlar. Başka videolarda harcayacağım. Bunun sebebini az çok tahmin edersiniz. Etkinlik yok şu anda. Yani hiçbir etkinlik yok elmas harcamak için. Şu kemik kıran çarkı mı dersin, bit pazarı mı dersin, hiçbirini beğenmedim. Beni biliyorsunuz zaten. Ne tür etkinlikleri sevdiğimi az çok biliyorsunuzdur. Benim etkinliklerim şans çarkı, kader küresi, mistik mağaza, festival mağazası gibi etkinlikler. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Her gün Bigo Live'da saat dört kırk ve yedi arası yayınlar yapıyorum. Ee, takip edebilirsiniz. Kesinlikle Bigo Live'da çok seri bir şekilde gelişiyoruz. Orada daha aktifim. Şu anda beş yüz takipçi olacağım. Bigo Live'da çok az kaldı. Ee, hatta oldum sayılır yani. Bayağı bir yakın. Yarın olurum mesela. Hepinizi Bigo Live'a bekliyorum. YouTube'a da böyle devam edeceğiz tabii ki. Videolar kaldığı yerden devam edecek. YouTube'da da abone olup like atmanız çok önemlidir benim için. Ee, bin aboneye doğru şöyle gidelim abi. Seri gidelim. yedi yüz aboneye yaklaşıyoruz. Ama asıl hedefimiz bin abone arkadaşlar. Unutmayın, bin aboneden sonra e, böyle para kazanma falan aktifleşmeye başlayacak. E, bu yüzden desteğiniz benim için çok önemlidir. Ne kadar böyle gelişirsem o kadar gaza gelirim. Videoları yapıştırırım. O zaman elmas harcama videosunda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.